Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Kadıköy.
Bıyığında kar var abi.
Ha?
Bıyığında kar
Kar olsun, büyük bir şey olmaz. Herkese onu girişi yapmıştık. Şimdi devam edelim. Kadıköy'deyiz ama ne güzel karlar yağıyor değil mi? Başlangıçta aslında hava durumuna baktığında böyle bir şey yoktu. Bu da sürpriz oldu bize. Çok da güzel oldu, keyifli oldu. Bir kar videomuz olmuş oluyor bu şekilde. Şimdi bugün Kadıköy'de ne yapacağız? Şimdi bir serimiz vardı hatırlarsınız. Onun burgerini çekmiştik, kahvesini, dönerini çekmiştik. En iyi 5 diye. Şimdi Kadıköy'de 5 tane lahmacuncu belirledim. Onları gezeceğim sizler için ve onların özelliklerini sizlere anlatacağım. Şimdi lahmacun herkesin damak tadına uyan bir şey. Bir Arap yemeği aslında. Kelime çünkü Arap kökenli. Lehem bil ecin diye geçiyor. Lehem et demek, ecin hamur demek. Böyle bir Arap geleneğinden gelen bir kültür. Dünyanın her tarafında da bulabileceğiniz bir ürün lahmacun. Şimdi normalde nerede vardı? Antep'e ayrı bir lahmacun var. Urfa'nın ayrı lahmacunu var. Adana'nın ayrı lahmacunu var. Hatta Tarsus'un fındık lahmacunu var. Daha önceki videolarımda görmüştünüz. Dediğim gibi herkesin damak tadına uyan bu ürün özellikle 90'lardan sonra İstanbul'da her köşe başında bir lahmacuncuya dönüştü. Şimdi normalde Anadolu bölgesini yapacaktım ama baktım ki Kadıköy'de 5 tane lahmacuncu var. Hepsini tek tek gezeceğim. Size özelliklerinden, fiyatlarından bahsedeceğim. Ne yapalım? Hadi başlayalım. Ben çok acım çünkü. Enes de arkadan beni bekliyor. Başlıyoruz. Şimdi bulunduğumuz noktanın tam hemen karşısında Hacıoğlu var. Bu bir zincir bir yer. Buradan ilk lahmacunumuzu alarak başlayalım. Al götür de fiyatları 9.95. Hemen bir tane sipariş ediyoruz. Şimdi oldukça işi fabrikasyona çevirmişler. Çok hızlı bir şekilde oldu. 1,5-2 dakika beklemedik. İçerideki bir elektrikli ızgara var. Onun içine koyuyorlar. Lahmacun olarak çıkıyor. Yemek dünyası ileride nelere gebe bilmiyorum ama artık çok böyle fabrikasyonvari şeyler yiyeceğimiz kesin. İyi bir şey mi? Ekonomik olarak iyi bir şey ama tabii lezzet olarak nasılmış bakalım. Yorumlarımı en sona bırakacağım. Şimdi ikinci mekana doğru gidiyoruz. Şimdi buranın önünden geçer dururdum. Böyle önünde de sıra olurdu. Bu mekanların açık olduğu dönem. Şimdi mekanlar kapalı. Yine de önünde sıra var. Merak ettiğim yerlerden de hadi onun tadına bakalım. Diğerine göre, ilk yediğimiz yere göre biraz daha orijinal. Yani eski usuldeki fırında yapıyorlar. Biraz daha böyle iyi görünüyor. Bakalım tadına. İçini açmak istiyorum. Sen içeride gördün de Enes, ben görmedim. Güzelmiş. Daha çıtır. İlkine göre daha bir et tadı geliyor. Bunda biraz daha sebze ağırlıklıydı. Bu arada Enes'cim şu bir sokağa çeker misin? Restoranların kapalı olduğunu bir gösterelim önce. Yani Bu pandemi tabii ki hayatımızın her alanını etkiledi. Birçok sektörü etkiledi ama en çok restoranları etkiledi. Tam evet pandemi var, dışarı çıkmayalım. Pandemi var, daha az sosyal mesafeyi koruyalım, daha az bir araya gelelim ama restoran firmaları, yani hem firmanın sahipleri hem çalışanlar. Şimdi firma sahipleri bir şekilde eleman kısıyorlar, onu bunu yapıyor. Kötü olmasına rağmen bir şekilde idare ediyor. Ama şöyle düşünün, çok iyi bildiğim mekanlar var. 30 tane çalışanı var, 5'e düşürdü. O 25 geri kalan nasıl geçiniyor? Zor. Kısa çalışma ödeneği var ama hepsinin sigortası yoktu. Günlük çalışan adamlar, yevmiyeyle çalışan adamlar maalesef şu an işsiz. Maalesef çok zor durumdalar. Umarım bir an önce bu restoranlar açılır. Zira birçok restoranı kaybedeceğimiz gibi bu süreçte, çünkü 3 ay kapalı kalmak, 3 ay kira ödemek, sigorta ödemek çok zor. Maalesef yabancı, işte Almanya'da, Hollanda'da, Amerika'da olan destekler maalesef ülkemizde yok. Keşke olabilse. Böyle bir durumda Allah sonlarını hayır etsin. Özellikle o çalışanların, çünkü dediğim gibi borçlanacaklar. Maalesef iş bulamıyorlar. Maalesef evdeler, yatıyorlar ve maalesef geçinemiyorlar. Biz bunu yemeye devam edelim. Şimdi 3. mekana gidiyoruz.
Üç tane kola, iki.
Gezdiğimiz 3. lahmacuncuya geldik. Borsam, Kadıköy insanı tarafından, burada yaşayan insanlar ve Kadıköy yolu düşenler tarafından çok iyi bilinen bir yer. Sizin tavsiyeler üzere ilk başta gelmiştim, beğenmiştim. Daha sonra da sanırım bu 3. 4. gelişim. Ekmek gördüğünüz gibi çıtır içeride. Ben içini pek görmedim. Enes orada gördü. Hemen tadına bakalım. Bazen yüzümdeki mutluluktan lahmacunu anlayabiliyorsunuz. Bu iyi bir lahmacun. Şimdi dikkat ettiyseniz kimse bize Antep mi istiyorsun, Urfa mı istiyorsun, Adana mı istiyorsun diye sormadı. İstanbul'a göre oluşmuş artık bir lahmacun kalıbı var. Tıpkı kebapta olduğu gibi. Şimdi bir kebapçıya gittiğinizde, İstanbul'da bir kebapçıya gittiğinizde, benim gittiklerimi varsaymıyorum, ortalama bir kebapçıya gittiğinizde size sorarlar. Adana mı istiyorsun, Urfa mı istiyorsun diye. Ama Adana'da böyle bir tabiri yok mesela. Adana kebabı acılı olmaz. Bazı kebapçılar bunu açıklıyor aslında. Hasan Usta Kebap, İzzettin abi yaptığımız videoyu belki hatırlayanlar bilirler. Kebabı anlatırken orada diyor ki acı koyuyorsan kebaba etine güvenmiyorsun. Ayıbını kapatmak için, etin ayıbını kapatmak için acı koyuyorsun. Çünkü kebabı yediğinizde o acı tad alma reseptörlerinizi kapatır ve aldığınız tatta etin tadı olmaz. Sadece o acının, oradaki besinin tadı olur. Etine güvenen kişiler kebaba acı koymaz. Adana kebabı da acılı olmaz. Bunu da not olarak alta düşeyim istedim. Şimdi bu lahmacunu bitiriyoruz. Ardından bir sonrakine devam edeceğiz. Şimdi Kadıköy akla gelince, yemek yan yana gelince Kadıköy'de bir cevap var. Dürümcü Emmi diye. Burası aslında bir Antep restoranı. Lahmacun nereden çıkma? O bölgeden çıkma.
Lahmacunu da buradan dinlemek daha doğru olacağını düşündüğüm için ben Rüstem abiye mikrofonu uzatıyorum.
Ayhancığım hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk abi. Özledik seni.
Allah razı olsun. Bizler de sizi öğrendik.
Buranın kapalı olmasına, boş olmasına hiç alışık değilim. İçim burkuluyor.
Valla biz hiç alışık değiliz. Yani biz işkolik bir insanlarız işin açıkçası.
Evet evet.
Böyle bir sakinlik bizi cezbetmiyor.
Evet abi.
İnşallah hayırlısıyla bütün Türkiye'de, bütün dünyada atlatırız da işimizin başına geçer tekrar eski günlerimizi tadarız diyorum.
İnşallah. Şimdi sen bir Antep aşığısın. Antep yemeklerini çok iyi biliyorsun.
Evet, evet.
Sen anlatırken benim damağım çatlıyor.
Allah razı olsun kardeşim. O senin güzelliğin.
Abi bize sana zahmet lahmacunu anlat. Antep lahmacunu ve İstanbul'daki diğer lahmacunlarla da kıyaslarsan sizin lahmacunun özelliklerini bize anlat.
Şimdi Antep lahmacunun en büyük özelliklerinden bir tanesi Antep lahmacununa soğan girmez.
Soğan girmez.
Soğan girmez, sarımsaklı yaparız biz mesela.
Ne olur? Sarımsak.
Al biber olur, domates olur, maydanoz olur. Şimdi aslında bizde Antep lahmacunu ikiye ayrılır. Kış lahmacunu ve yaz lahmacunu diye.
Öyle bir ayrım da var.
Bu tabii bu ayrım var. Onun haricinde yaz sezonundaki kullanılan yağ oranıyla kış sezonundaki kullanılan yağ oranı da değişkendir.
Kuyruk yağından bahsediyoruz.
Kuyruk yağından, kendi yağından ondan sonra o da bir değişkenlik arz eder aslında.
Yazın daha az yağlı mı?
Yazın daha az yağlı olacak ve yazın mesela biz kesinlikle lahmacuna salça kullanmayız.
Hı hı.
Onun yerine domatesle olay kapatılır. Kışın domatesin lezzeti olmadığı için ondan sonra domates salçası ve biber salçası kullanılır.
Hmm.
İşte ilkbaharda biraz daha değişkenlik gösterir mesela o sebzelerin daha mis gibi koktuğu bir dönemde taze sarımsak olayı giriyor mesela.
Çok güzel.
Taze sarımsağı çok kullanırız mesela biz özellikle. Bir de Antep lahmacunu kesinlikle ve kesinlikle şunu belirtelim. Piyasada fiyatı diğer lahmacuna göre, soğanlı lahmacuna göre 3 lira 5 lira oynama yapıyordur.
Tabii.
Aslında 5 lira bile azdır. Çünkü Antep lahmacunu kesinlikle ve kesinlikle hileyi kaldırmaz.
Hmm.
Nasıl kaldırmaz? Antep lahmacunun yağı biraz fazla olduğu zaman biz ona kusma diye tabir ederiz mesleki anlamda.
Evet.
Yağı hemen kusar.
Anladım.
Çok yoğun bir şekilde o yüzündeki yağ belli olur. Antep lahmacunun o özelliği vardır. Ama normal diğer lahmacunda istediği kadar yağlı olsun o soğan yağı emme özelliği vardır. Yağı emer, sen onu anlayamazsın.
Doğru.
Bir de şimdi Antep lahmacunda kesinlikle ve kesinlikle mesela böyle bir kavram yağı, iç yağı, böbek yatağı gibi bir şey kullanamazsın. Niye kullanamazsın? Kendini belli eder. Ama soğanlı lahmacunda kullanırsın. Ha, soğanlı lahmacunun iyisini yapan esnaflarımız yok mu?
Vardır illa.
Gayet var. Kadıköy'de birçok isim var.
Hı hı hı.
Mesela gayet güzel soğanlı lahmacunu yapan, yani isim vermeyeyim ayıp olur da şimdi diğer esnaflarım alınmasın.
Evet evet. Soğan baskın bir lezzet ya. Etin tadını da aslında bastırıyor.
Tabii şimdi şöyle bir şey. Tenzih ederim esnaflarımı.
Tabii.
Esnaflarımı tenzih ederim. Ne olursun yanlış anlaşılmasın. Hani şu piyasada 3 liraya 4 liraya satılan lahmacunlar var mesela.
Evet.
Duyuyoruz, görüyoruz.
Hı hı.
Onlar kesinlikle ve kesinlikle kıyma etinden yapılmıyor.
Doğru.
Et yok içerisinde. Kavram yağı dediğimiz bir yağ var.
Hı hı.
O yağla soğan birleştiği zaman sana kıyma gibi gözükür.
Evet doğru.
Yani lahmacun deyip geçmemek lazım işin açıkçası. Lahmacunun içerisinde her türlü sebze var.
Ya ben buradaki lahmacuna aşinayım.
Zaten otomatik olarak Allah razı olsun.
Sen konuşurken aklımda şu var aslında. Hani burada bizim her geldiğimizde yediğimiz çullama dediğimiz bir lahmacun var ya.
Evet.
Şimdi bir lahmacun yapacağız şimdi içeride.
İnşallah.
Bir yarısını çullama yapıp bir yarısını normal yapabiliriz değil mi? Farkı gösterelim.
Yaparız yaparız yaparız, sorun yok.
Heh.
Şimdi Antep lahmacunun içerisine aslında mesela biz burada müşteri istiyor veriyoruz. Vermezlik yapmıyoruz. Lahmacun içerisine kıvırcık konulmaz. Lahmacunun içerisine domates konulmaz.
Salata değil mi? Tabii ki konmaz. Evet. Maydanoz.
Soğan piyazı konulmaz. Ama müşterimiz istiyor, biz hatırını kırmamak için veriyoruz. Lahmacuna tek yakışan, abi tek yakışan şey o bazı firmalar veriyordur ekstra.
Antep'te ama soğan piyazı koyuyorlar ha.
Antep lahmacunu hem soğansız yapacaksın, içine ekstra soğan katacaksın. Olmaz. Antep lahmacununda mevsimine göre közlenmiş patlıcan yakışır.
Hı hı. Aa doğru. Söğürme deriz değil mi?
Ondan sonra söğürme deniz başka ismi var, onu söylemeyelim.
<laughs> Peki eyvallah.
Biz onun biraz şeyini yaşadık. Ondan sonra bir de taze nane ve maydanoz çok yakışır limonla beraber.
Doğru.
Yani bu birleşenler doğrultusunda şimdi yılların vermiş olduğu tercih Antep sofrasını diyeyim mesela. Niye kalkıp da içerisine marulu koymamış?
Değil mi? Tabii ki.
Yani misal.
O biraz İstanbul'da bir şey mesela Adana kebabı da Adana'da acılı değildir. Burada acılı kebap diye bir kavram var ya.
Evet. Aha.
Onun gibi İstanbul'a özgü bazı kavramlar oluşmuş.
Evet. Tabii tabii bizde de bazı mesela yağ oranını ben şimdi Antep'teki lahmacunu yağ oranını yapamam.
Hı hı. Aynen öyle.
Yemezler.
İstanbul damak tadına oluşmuş şeyler diyelim ona.
Tabii tabii. Aynen. O çok büyük öyle.
Abi ben acıktım. Hemen bir lahmacuna geçelim o zaman.
Tamam. Hadi yapalım.
Mustafa abi şimdi biz hazinene indirdin bizi.
Aynen.
Yukarıdan görünmüyor bu. Ben burayı merak etmişimdir.
Maalesef.
Gelmiş olduk. Abi şimdi görüyorum şeyin içini. Ne var orada şu an? Yukarıda anlattın ama bir daha sana zahmet bir anlatıver.
Şimdi bu biber salçası ve domates salçası mecburen koyuyoruz. Çünkü dediğim gibi domates pek fazla randıman vermiyor kışın.
Kışın tabii tadı yok. Evet.
Ondan sonra mecburen salçayla yaptığımız renginden de zaten biraz belli olacaktır ondan sonra.
Evet.
Şimdi size hazırlasın. Lütfen eldivene takılmayalım. Bu iş eldivenli olmaz.
Kesinlikle olmaz.
Yani sadece ve sadece kamera önünde eldivenli olur. Eldivenle yapılmaz bu iş.
Doğru söylüyorsun. Buyur abi.
Yarım başpınar yapıyoruz. Bu komple çullama oldu.
Komple çullama mı oldu?
Şimdi birazdan çullamadan çıkaracağız.
Evet.
Üstü incelt abi. İncelt üstü, altı çullama yap. İncelt, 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 incelt.
Bu zamana kadar olan mekanları ne yaptık? Dışarıda ayaküstü yedik de. Rüstem abi dedi ki çok soğukta beklemeyin, içeri geçin. Burada size sosyal mesafe kuralım. Burada yiyin yemeğini dedi sağ olsun. Şimdi bu lahmacunu şöyle göstermek istiyorum. İçeride hani çullama yaptırdık ya. Çullama ne demek? Hamur görünmeyecek. Gördüğünüz gibi malzeme bol. Bu böyle 1,5 kişilik bir lahmacun gibi aslında. Diğer yediklerimize göre boyut olarak da hemen hemen 2 katı. Diğer mekanlara yediğime göre ben çullama tarafından başlamak istiyorum. Şöyle birazcık maydanoz atayım. Dokunsun yeter. Şu çıtırtıyı göstermek istiyorum.
Sonra bana afiyet olsun. Burada, bu videoda gezdiğim her lahmacuncunun kendine has özellikleri var. Hiç beğenmediğim de var aralarında. Ama genel olarak hepsinin zaten daha önce test ettiğim yerler olduğu için sevdim ama burası bu işin bence kesinlikle zirvesi. Şimdi çullamayı yedik, bir de normal lahmacun tadına bakalım. Farklarını anlamak adına. Normali de Antep'te ne yedi, nasıl yediysem burada da aynısı. Malzeme orta iyi ama çullama çok daha iyi. Bu 12 lira, çullama 17 lira. Diğer mekanda görüşürüz. İşler kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler?
Dışarıda baktım 6,5 liraya lahmacun yazıyor.
Vallahi bu lahmacun 10 TL'lik lahmacun ama yeni dükkan açtığımız için, lahmacun fırını kurduğumuz için 6,5'a veriyoruz kampanya tarzında.
Evet. Evet, ben dedim ki geleyim bir lahmacun yiyeyim. Nasıl bir lahmacun yapıyorsunuz?
Vallahi
İyi lahmacun nasıl olur?
abi iyi lahmacun önce etinden başlar.
Evet. Nasıl bir et kullanıyorsunuz?
Sonra sebzesinden başlar. Biz lahmacun kıyması alırken lahmacun kıyması diye almıyoruz. Kuzu döş, dana döş diye alıyoruz.
Kuzuyla dana karışık bir et yapıyorsunuz.
Kuzuyla dana karışık yapıyoruz ama döş olarak yapıyoruz.
Evet. Biraz daha yağlı olsun diye mi?
Yani kuzunun lezzeti daha ağır basıyor.
Evet.
Ama sadece kuzu olduğu zaman biraz yağlı oluyor. Yani ikisini karıştırınca daha güzel oluyor.
İkisini karıştırıyorsunuz. Malzeme orada.
Malzeme burada.
Hamurunda belli bir şey var mı? Şartınız var mı? Belli bir durum var mı?
Yani bunun hamuru mayasız ve biraz sert olacak. Yani çok yumuşak değil de sert, gevre çıkabilmesi için.
Evet.
Ama en özelliği bunun tabii ki sevgini kattığın zaman her şey güzel oluyor maalesef.
Her şey güzel oluyor.
Yani işi orijinalini yaparsan nerede olursan ol her şey Urfa'da biter.
Doğru. Ne kadardır bu lahmacun işini yapıyorsun abi sen?
Abi bu lahmacunun işini ben neredeyse 20 senedir yapıyorum.
Maşallah.
Lahmacun, kebap, pide, tantuni hepsi var bizde.
Şimdi her şey mesela Urfa lahmacunu farklı, Antep lahmacunu farklı, Adana farklı. Bu ne usulü?
Aynen.
Sizin usul?
Bu tamamen Mardin usulü.
Mardin usulü.
Mardin usulü lahmacun.
Evet.
Bu da İstanbul'da aslında bir numarayız.
Şeyden başka ne var?
Hani
Kıymadan başka ne var içinde?
bunu kıymandan başka biber, kırmızı biber, yeşil biber, maydanoz. Ondan sonra kendi özel baharatımız var.
Ha, soğan yok.
Mardin'den getirdiğimiz. Yok, soğan yok.
Soğansız yapıyorsun. Süper.
Soğan, sarımsak bizde yok.
Tamam.
Mardin'e has özel bir lahmacundur bu.
Evet, gönder abi. Şimdi size Kadıköy'ün en uygun fiyatlı lahmacununu buldum. Ne kadara? Şu an 6,5 lira yapıyorlar. Gel Al serviste. Ay sonuna kadar geçerliymiş. Ay sonundan sonra ne olacak? 8 lira olacak. Şimdi hemen şöyle hafiften bir maydanoz koyalım içerisine. Sonra biraz limon gezdirelim. Şöyle çıtırtıyı göstermek isterim size. Sonra bana afiyet olsun.
Malzeme anlamında içinde soğan yok. Yani o klasik aslında Antep lahmacuna da çok yakın ve lezzetli. Birazdan değerlendirmeleri yapıp videoyu kapatacağız. Değerli dostlar, Kadıköy'deki karla başlayan yolculuğumuz yavaş yavaş güneşin kendini belirlemesiyle, güneşin kendini göstermesiyle son buldu. Şimdi Kadıköy'deki lahmacun turunu bitirdik. Abi 5 lahmacun yedim. Hala acım ya. Bu benim karnım doymam ne zaman bitecek? Doyamıyorum ya. Karnım doysa bile gözüm doymuyor. Bilmiyorum, şimdi bir gider bir burger mi yeriz artık? Üstüne bir tantuni mi atarız bilmiyorum ama güzeldi bu tur. Lezzetli bir tur oldu. Şimdi kim bir numara, kim ikinci, kim üçüncü, kim dördüncüye geçmeden önce abi fiyat performans olarak tabi değerlendirme olacak. Ne yapalım? Hadi başlayalım. 5'ten başlayalım. Önce 5 Hacıoğlu. Yani 10 lira verdik ayranla şeye. Hani bir karın doyurma ürünü mü? Öyle. Bir nimettir. Nimete kötü denmez zaten. Ama şunu söyleyebilirim ki hani orada etrafta onlarca iyi marka varken o fabrikasyon ürünü ben sizin yerinizde olsam tercih etmem. Şimdi Hacıoğlu'na kötü demiyorum ama daha ileri varken onu tercih etmem. 4 numaraya şimdi 2, 3, 4 çok böyle kıyasıya. Birbirlerinden çok büyük farkları yok. O yüzden böyle kendim bir sıralama yaptım. Halil 4, Borsam 3, 2 numaraya fiyatından dolayı ve malzeme kalitesinden dolayı Çınaraltı'nı koyuyorum. 1 numara zaten kral yani belli. Dürümcü Emmi'nin lahmacunu gerçekten Kadıköy'ün en lezzetlisi. Test ettik, onayladık. Çok lezzetli bir lahmacun yapıyor. Hakkını veriyor. Fiyat olarak 12 lira. Çullama 17,5 ama normalde 12 lira. Yani Kadıköy'de ilk tercihim kesinlikle Emmi olur. İkinciye de Çınaraltı'nı koyarım. Borsam. Ondan sonra Halil'de güzel lahmacunlar. Onlara da rahat rahat giderim etrafıma düşünce. Çinli lahmacunu niye koymadım? O da çok güzel lahmacun yapıyor ama diğer videolara çok koyduğum için farklı lahmacuncular denemek istedim. O yüzden koymadım. Hacıoğlu'nu ben açıkçası tercih etmezdim. Yavaş yavaş da videonun sonuna geliyoruz. Bu aradaki serzenişim esnaflar konusunda, daha doğrusu orada çalışan işçiler konusunda, esnaflar konusunda bir bakıma ama işçiler daha değerli, daha önemli. Zira evlerine ekmek götüremiyorlar. Umarım orada yine böyle anlamsız tepkiler almam sizler tarafından. Bu şekilde de yavaş yavaş videoyu kapatıyoruz. Bu arada yeni bir kanal açtım, gördünüz mü? Eğer gördüyseniz, daha doğrusu görmediyseniz orayı izlemek için bir sayfamda bir gezin, orada bir yerde not bırakmış olacağım. O linki tıklarsanız, abone olsanız, beni destekliyorsanız sevinirim. O kanalda güzel oldu bence. Yavaş yavaş da videoyu kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Objektif yorumlar yaparak yemek videoları çekmeye devam edeceğim. Sevgiyle kalın.